Merhaba arkadaşlar, M yirmi bir Royal Pass'ın ilk taslak görüntüleri belli oldu. Bu videoda sizlere hemen onları göstereceğim. Yalnız videoya geçmeden önce yetmiş beş like bekliyorum. Taslak görüntüleri inceleyip bir sonraki Royal Pass M yirmi bir Royal Pass ne zaman gelecek hep beraber videonun sonunda da ona değineceğim arkadaşlar. Hadi görüntülere geçiş yapalım. Evet, ilk fotoğrafımızda karşınızdayım. M yirmi bir Royal Pass'ın tanıtım fotoğrafı arkadaşlar. Görüntüye dikkat edin. Set ve silah desenine daha sonra değineceğiz arkadaşlar. Şimdi sırayla silah desenlerine bakalım. Level birde oyun bize P doksan iki silah deseni verecek arkadaşlar. Açıkçası çok ilgimi çekmedi. Yine Level birde Royal Pass açanlar için bir set, bir tane de maske olacak arkadaşlar. Maske sürümcü maskesine biraz benzetilmiş. Maskeyi beğendim. Acaba trend olacak mı? Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Silaha dikkat etmemiz gerektiğini söylemiştim arkadaşlar az önce. Royal Pass'ta kırkıncı seviye bir tane Q B S silah deseni verecek. Açıkçası bu da çok ilgimi çekmedi. Bunun yanında Mosin veya Kar doksan sekiz olduğunu düşündüğüm bir silah deseni daha geliyor. Bu da çok ilgimi çekmedi arkadaşlar. Gelelim bedava ödüllere. Bir tane bedava setimiz ve silah desenimiz olacak. Bedava silah desenimiz M yirmi bir Royal Pass'ta P doksan silah deseni arkadaşlar. Bedava setimizde taslak görüntüsü bu şekilde. Silaha ve desene dikkat edelim demiştik. Şimdi setin taslak görüntüsüne bakalım arkadaşlar. elli seviye destansı setimiz bu şekilde. Şimdi bir de Royal Pass ne zaman gelecek hemen oyun lobisine dönüş yapıp bir incelememizi tamamlayalım. Evet, Royal Pass'ta M yirmi Royal Pass gittikten bir gün sonra gelecek. yirmi Mart'ta M yirmi Royal Pass'ımız bitiyormuş. Demek ki yeni Royal Pass da oyuna yirmi bir Mart'ta gelecek. Siz desenleri beğendiniz mi arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Özellikle M on dokuz Royal Pass'tan sonra benim açıkçası çok ilgimi çekmedi ama yine de açacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. yetmiş beş like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.